Fransız imparatorun canı sıkılıyor. Tutuyor misafir padişahın arkasında Fransızca okkalı bir küfür sarf ediyor. Ben ciğeri beş para etmez adamlara yol vermem der Maganda. Bektaş ne der? Kenara şöyle çekilin. Ben veririm buyur der. Büyük kavgaları önleyen bir şeydir nükte. Dolaylı öfke boşaltma yoludur. Bugünkü konumuz nükteler Kolaj Film rehberliğinde. Değerli dostlar, lisan münasiple söylemek diye bir şey var. Saldırgan olmamak, pasif olmamak, söylemek ama söylerken de kırıcı olmamak. Lisan münasiple bir şeyleri söylemek istediğimizde zaman zaman espri yapmaya, nükteye başvururuz. Latife denirdi eskiden. Latife, espri, şaka. Çok güzel bir söz de var. Latif olan latifeyi, latif olmayan latifeden ayırmak için, bak tekerleme de oldu. Şöyle denirdi. Latife latif gerek. Latif güzel demek. Latife güzel bir söz söylemek gerek. İçinde teşbihler, istiareler, mecaz-ı mürseller taşıyan edebi bir dil kullanmak anlamında. Latife güzel söz söylemek. Ancak bu güzel söz güzel olmalı. Yani latife, espri, nükte güzel olmalı. E, Ş, E, Ş, E, K nokta nokta şakası gibi olmamalı. Yani sert bir acıtıcı, rencide edici bir tavır takılmamalı. Türk kültürü espriye çok uygun bir kültür. Nasrettin Hoca fıkralarını üretmişiz. Nasrettin Hoca yok Sivrihisar'da yaşadı, burada yaşadı, öyle bir şey kesinlikle yok. Somut tek bir kişi değildir. Birine ya sen Nasrettin Hoca gibisin demiş olabilirler. Ancak Asya'nın en doğusuna gidin. Urumçi'den, Doğu Türkistan'dan, Kaşgarlı Mahmud'un ülkesinden, Türk ülkesinden, Urumçi'den batıya doğru gidin. Bütün Orta Asya'da, Horasan'da, Kafkaslar'da, Azerbaycan'da, Azerbaycan Türklerinin ülkesinde, Anadolu'da ve Balkanlar'da Nasrettin Hoca fıkraları vardır. Nasrettin Hoca fıkralarını Türk toplumu üretmiştir. Türk insanının nüktedanlığının bir ürünüdür. Erzurum kültürü ülkemiz içerisinde esprisi en güçlü olan kültürlerden birisidir. Muhtemelen uzun kış gecelerinde kapalı kalıyorlar, oturuyorlar. Güzel sözler, latifeler birbirlerine yöneltiyorlar. Yine Karadeniz fıkraları vardır. Şu an temel fıkraların oluşum döneminde yaşıyoruz. Temel fıkraları oluşumunu tamamlamadı. Şu anda oluşuluyor. Temel diye birisi var mı?
Yani soyut lafın gelişi birisidir. İla. Şimdi Türk kültürünün Nasrettin Hoca fıkraları çok önemli. Her konuda felsefi açıdan yorumlayabileceğiniz her konuda bence bir Nasrettin Hoca fıkrası var. Bindiği dalı kesmek çok basit gözüküyor. Ama günlük yaşamda toplumlar, ülkeler o kadar çok miktarda bindikleri dalı kesiyorlar ki, yani hoca boş söylememiş. Yoğurda maya çalmak. Tutmaz. Ya tutarsa diyor. Ya tutarsa diye birçok girişimde bulunur muyuz, bulunmaz mıyız? Borsada oyun oynayanlar. Borsayla aynı şey değil ancak kumar oynayanlar. Ya tutarsa diye bu işe girişiyorlar mı, girişmiyorlar mı? Ya tutarsa. Hayatımızın her noktasında var. Bektaş fıkraları ünlüdür. Siz bir laf edip Bektaşi ya da Nasrettin Hoca'yı köşeye kıstıramazsınız. Nasrettin Hoca ya da Bektaşi bir cümle söyler, zeytinyağı gibi üste çıkar. Sizi ezmez, size hakaret etmez. Ancak kendi de ezilmez, altta kalmaz. Çok sayıda çok güzel Bektaşi fıkrası vardır. Bektaşilik zengin bir kültürün parçasıdır. Rivayet. Dar bir yoldan bir ufak tefek Bektaşi gidiyor. Bir de karşıdan şöyle iri kıyım, dik duruşlu bir maganda geliyor. Bektaşi'nin karşısına dikilir. Der ki, ben ciğeri beş para etmez adamlara yol vermem der maganda. Bektaşi ne der? Kenara şöyle çekilir. Ben veririm buyur der. Hukuken hakaret etmedi ama bal gibi ciğeri beş para etmez sensin dedi. Hocam Osmanlı'nın çok büyük nüktedanları vardır. Çok büyük nüktedanlar vardır. Ali Paşa, Fuat Paşa batılı tarzda son dönemde derin izleri olan padişahların çekindiği sadrazamlardır bunlar. Avrupa tutuyor, gün görmüşler, belli güçleri var. Öyle vurun kellesini diyebileceği türde sadrazam değildir bunlar. Ali Paşa ile Fuat Paşa işte meslektaş ama aynı zamanda da sürekli çekişirler. Rivayet o ki. İkisinden birisi Kıbrıs'a gidecek. Gitmeden öbür paşaya uğruyor. Nezaket eseri olarak. Paşa Hazretleri diyor, Kıbrıs'tan bir isteğiniz var mı? Öbürü de yok o paşam diyor. Aa, yani şey diyor ya. Kıbrıs'ın beyaz eşekleri meşhurmuş. Şimdi bunu derken de alttan alta bir iğneleme, bir hiciv var. Mizahta nüktede hiciv olabilir. Diyor ki Kıbrıs'tan bana şöyle bir tane veya bir çift beyaz eşek getirirseniz çok makbule geçer. Elbette Paşa Hazretleri der. Gider, gelir. Tabii ki getirmez. Kıbrıs'ın doğal ortamda yaşayan beyaz eşekleri ünlü. Getirmez eşek falan. Vapurla geliyor. Nasıl getirsin yanında? Tekrar konuşuyorlar. Aa diyor Kıbrıs'tan gelen Paşa Hazretleri. Ya siz bana bir çift beyaz eşek ısmarlamıştınız. Vallahi sırfan unuttum. Tamamen unuttum. Ancak şimdi sizi görünce hatırladım. Kusura bakmayın der. Şimdi sizi görünce hatırladım. İnanılmaz bir hiciv.
Öbür paşa der, aman Paşa Hazretleri ne gam der. Çok şükür siz salimen Kıbrıs'tan geldiniz de der. Aslında her ikisi de birbirine eşek demiş oldu ama hiçbir resmen bir şey söylememiş oldu. Benim tarihimizdeki en beğendiğim esprilerden birisi Fuat Paşa'ya ait. Fuat Paşa Fransa Büyükelçisi. Çok iyi yabancı dil biliyor. Fransa çok kültürlü. Ve Sultan Abdülaziz yurt dışına ziyaret için çıkan son padişahı çıktı ama o kaçarken çıktı Sultan Vahdettin. Yurt dışına ziyaret için, diplomatik ziyaret için çıkan ilk padişahımız ve son padişahımız Abdülaziz. Sultan Vahdettin'inki farklı. Şimdi Fransa'ya gitmiş balo. Bizim padişahımız için, Osmanlı'nın padişahı için bir balo tertipleniyor. 3. Napolyon. Belli bir saati var. Fakat bizimkine diyorlar ki baloya önemli kişiler geç gider. Yani hemen o saatte, istenen saatte gitmek teamüle uygun değildir. Geç gider. Tamam. Bizimki geç gidiyor ama 1-2 saat geç gidiyor. Biraz fazla olmuş. Sıcak. Şimdiki bir klima yok. Belki pervane var ya da muhtemelen yok. Elektrik yok. Çok sıcak bunalıyorlar. İnsanlar giyimli, kuşamlı, salon lebalep dolu. Fransız imparatorunun canı sıkılıyor. Tutuyor misafir padişahın arkasında Fransızca okkalı bir küfür sarf ediyor. Fransızca iyi küfür edilebilir. Türkçe de edilir, Fransızca da edilir. Okkalı bir küfür ediyor. Hırslı bir dönüyor arkasında, tam arkasında Fuat Paşa. Osmanlı'nın Paris Büyükelçisi. Çok rahatsız oluyor. Diyor ki Fransız İmparatoru, bu sözlerimi padişahınıza iletmeyeceğinize emin olabilir miyim? Fuat Paşa, elbette efendim diyor. Elbette iletmem. Ben diplomatım, sır saklamasını bilirim. Hiç bugüne kadar padişahımın sizin aleyhinizde söylediği sözleri size ilettim mi? Bundan sonra iletmem diyor. Yani kibarca biz de senin demeye getiriyor. Hocam bu hazır cevap olmak, ani cevap vermek çok önemli. Belki bir hiciv, müthiş bir şey. Tarih boyunca düşünürlerin, düşünce insanların, filozofların dünyevi işlerle iştigal edenlere yönelik inanılmaz bir cevabı. Hala hükmünü sürüyor. Diyojen'in İskender'e sözü, dile benden ne dilersen dile diyor. Gölge etme, başka ihsan istemem diyor. Şimdi sevgili dostlar, İskender ne demiştir? Eğer bunu söyleyen Diyojen olmasa onu öldürürdüm diyor. Çünkü gücüne gitmiş ama bir şey yapamamış. Alphonse Daudet'in bir hikayesinde bir arabada bir rahip var Avrupa'da. Bir de sonradan görme zengin olmuş bir tüccar var. Sonradan görme zengin olmuş tüccar rahibe diyor ki, rahip efendi diyor, bir eşekle rahip arasındaki benzerlik nedir diyor.
Eşekle rahip arasındaki benzerlik. Rahip bilemiyor. Nedir diyor. Cevap veriyor sonradan görme tüccar, sonradan görme zengin. Diyor benzerlik şudur. İkisinin de bir haçı vardır. Birisi haçı boynunda taşır, biri sırtında taşır. Rahip boynunda taşır, eşek sırtında ha ha ha. Peki. Biraz geçiyor. Rahip dönüyor, bu sonradan görmüş adama soruyor. Peki bir eşekle rahip arasındaki farklılık nedir diyor. Yani benzerliği öğrendik. Peki farklılık nedir diyor. Sonradan görme. Vallahi bilemedim diyor. Rahip ben de bilmiyorum diyor. Bir eşekle rahip arasındaki farklılık nedir? Adam bilmiyor, rahip de bilmiyor. Sevgili arkadaşlar. Neyzen Tevfik nükteleriyle ünlü. Leyla Sazan'ım. Çok müthiş nükteleri olan kadınlarımızdan. Neyzen Tevfik. Bir yerde okumuştum. Neyzen Tevfik diyor ki bugüne kadar hiçbir esprinin altında kalmadı. Hiçbir esprinin altında kalmıyor. Sataşanlar oluyor, laf atanlar oluyor. Hepsine tıkır tıkır cevabını veriyor. Çağdaş, muazzam, üstelik musikiden anlayan bir Nasrettin Hoca'dır Neyzen Tevfik ustamız. İki espriye cevap veremedim diyor. Birisi şu, yazılan doğru ise, rivayet doğru ise bu askerde de içiyormuş. Ama nerede içiyor? Saklıyor, gidiyor tuvalette içiyor. Bir yüzbaşı da biliyormuş ama bunu idare ediyormuş. Nasılsa ses çıkarmıyormuş. Bir gün girmiş tuvalette içkiyi içmiş, çıkmış, yüzbaşı görmüş, anlamış içtiğini. Avlan demiş. Mezenin bol olduğu yeri nasıl da bilirsin demiş. İşte buna cevap veremedim diyor. İkincisini maalesef unuttum. Timur'la Nasrettin Hoca fıkraları vardır. Doğru değildir. Yani Nasrettin Hoca diye birisi yok. Şair Ahmet'le Timur'un atışmasıdır. Timur ona izin veriyor. İstediğini söylüyor. Hani en ünlüsü hamamda böyle önünde peştemal var. Beni kaça satın alırsın diyor. Milyarlar, trilyonlar eder. Beni kaça alırsın? 5 akçe diyor. Ne? 5 akçe. Ya sadece üstümdeki şu peştemal 5 akçe eder diyor. Şair Ahmet. Ben de zaten sadece ona fiyat biçmiştim diyor. Hocam bunlar güzel espriler. Son bir espriye rast. Espri durumu kurtarır. Hatadan sizi döndürür. Bir tiyatro izledim geçen hafta. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Tiyatro Topluluğu çok güzel bir oyun sergilediler. Dürerman'ın fizikçilerini. Çankaya Belediyesi Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde sergilediler. Fizikçiler. Oyun oynanıyor. Bir yerde oyunculardan biri çarptı, bir lambaydı galiba. Bir abajur düştü. Yani oyunun içinde yer yok. Kaza oldu, düştü. Kaldırırken yer çekimi dedi.
Az sonra bir başka oyuncu çarptı, bir vazo düştü yere. Sıkıntı verici bir durum, kırıldı. Bu sanatçımız tekrar yer çekimi dedi. Tarihimizde başka pek çok güzel espri vardır. Kel Hasan namlı bir meddahımız Kel Hasan adını taşıyor. Sahnede espriler yapıyor. İzleyicilerden birisi densizlik ediyor, bir salatalık atıyor. O zamanlar salatalık denmiyor, hıyar deniyor. Direkt hıyar. Bir hıyar sahneye atıyor. Şimdi bu yani patavası, latif olmayan bir latife. Kel Hasan alıyor hıyarı, bakıyor, cebine koyuyor. Biri kartvizitini attı diyor. Belki lazım olur. Sevgili arkadaşlar, büyük kavgaları önleyen bir şeydir nükte. Dolaylı öfke boşaltma yoludur. Kel Hasan kavga da edebilirdi. Etmedi. Hocam inanılmaz espri deyince Ferhan Şensoy hocamız, şimdi telefonlar yeni çıkmış. Bing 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 çalıyor. Sanatçılar da müthiş bozulur. Yani piyano resitelini kesen sanatçı var, çalıyor. Bang bing bing, siz mama müzikalı çalıyorsunuz, oradan ses. Yani bırakan giden oluyor. Şimdi Ferhan Şensoy birisi çalıyor. Fakat içeride çalan kişi çıkarıp kapatamıyor. Çıkarırsa kimden çaldığı anlaşılacak. Şu gruptan, şu 8-10 kişiden birinde çalıyor ama kimde belli değil. Çalıyor, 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 çalıyor. Ferhan Şensoy duruyor, oyun dışına çıkıyor. Kardeşim diyor. Aç o telefonu de ki, af buyurun. Ulan tiyatrodayım. Beni rahatsız etme de. Sen bunu dersen o da muhtemelen sana der ki, ulan madem tiyatrodasın, telefonu niye kapatmıyorsun? Bilmem ne oğlu ne der diyor. Sevgili dostlar, şimdi kavga etmek, söylemek filan yerine espri bazen yumuşak, bazen orta kıvamda, orta sertlikte espri genellikle durumu kurtarır, hataların üstünü bir cila gibi örter. Esprili, nükteli, güzel günlerde, latifenin bol olduğu latif günlerde yaşamanız dileğiyle.